on bir ayın sultanı Ramazan ayı geldi. Ramazan ayı açıklanan takvime göre bu yıl bir yirmi dokuz Mart tarihleri arasında idrak edilecek. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Şanlıurfa'da en çok merak edilen konulardan biri de ciğercilerin hangi saat aralıklarında açık olacağı, Ramazan ayında ciğer fiyatlarına zam gelip gelmediği oldu. Konuyla ilgili Urfanatik mikrofonlarına konuşan ciğerci ustası Mustafa Paf, genel olarak ciğercileri gündüz ve gece saatlerinde açık olacağını söyledi. Ciğer fiyatları ile ilgili konuşan Mustafa Paf, ciğer fiyatları ile ilgili konuşan Mustafa Paf, ciğer fiyatlarının dana ve kuzu olmak üzere iki yüz üç yüz lira arasında değiştiğini belirtti.
İslam aleminin Ramazan şerifi mübarek olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, gündüz olacak mı, gece olacak mı, o herkesin kendi yaptığı bir şey. Gündüz vakti açık olacak. Çünkü buraya gelen birçok misafirimiz var, yaşlı insanlarımız var. Onlara hizmet etmek için, burada geldikleri zaman mağdur olmamaları için Paflar Ramazan boyunca da açık olacak. İftar saatinde de açık olacak. E biliyorsunuz Urfa'da e, ciğer kebabı her zaman için tüketilmeye hazır olan bir şey. Her zaman için sevilen bir ürün. E, bunun yanı sıra yine e, Ramazan'da iftar menülerinde bütün restoranlarımız, Urfa'daki bütün restoranlarımız bu konuda çok iyiler. Çeşitleri bol. Gelen insanlara çiğ köftesiyle, içli köftesiyle, çorbasıyla, iftarlık tabaklarıyla herkese güzel bir Ramazan e, geçirmesi için, güzel yemekler yemesi için bütün restorandaki arkadaşlarımız, bütün restorancı e, misafirlerimizi ağırlamak için canla başla çalışıyorlar. Böyle güzel bir Ramazan inşallah geçiririz hep beraber. Yani e, Ramazan'da ciğere olan ilgisi oluyor çünkü e, Ramazan'da Urfalıların biraz nefsizliği diyelim, öyle bir şey var bizde. Biz biraz nefsiziz bu konuda. Çünkü Urfa'dakiler hepsi yemeğiyle falan e, çok meraklılar, çok e, seviyorlar yemeği. E, Ramazan boyunca da dediğim gibi biraz daha nefisleri kabarıyor. İftara ne olsun diye on çeşit yemekler çıkıyor. Birbirine zaten Urfa'da ve diğer yerlerde de biliyorsunuz. E, her evden birbirine tabaklar gider, birbirine ikramlar gider. Sofrada çok çeşit olur. Güzel Ramazanlar e, geçiriyorlar. Urfa bu konuda biraz daha bana göre çok iyi. Çünkü hala komşuluk e, hakları, komşuluk saygıları birbirlerine var. E, ciğer dediğim gibi çok seviliyor. Yanı sıra tabii kebaplar da çok e, seviliyor. Ve Urfa'nın biliyorsunuz tek kebap ve ciğer olarak görmememiz lazım. Yöresel yemeklerimiz çok fazla var. Şu an için ilk başta ciğer geliyor. Urfa kebabı geliyor ve e, yöresel yemekler, tatlılar, şılık tatlısı, bizim Urfa'nın tatlıları, onlar geliyor. E, şimdi ufak ufak e, yeni yeni Urfa'da yöresel yemekler yapan yerler de çok fazla açılmaya başladı. Onlar da Urfa'ya katkı sağlamak için e, uğraşıyorlar ve çok da güzel yapıyorlar. Ciğer fiyatları dana ve kuzu olarak değişiyor. iki yüz ile üç yüz arası gibi fiyat var. Herkesin e, aslında ulaşılabilir e, bir fiyatı. iki yüz üç yüz lira arası dönüyor.